Selamünaleyküm kıymetli bağışçılar, kıymetli dostlar. 2024 yılı İDEA Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin kurban organizasyonu için Uganda'nın Busia şehrindeyiz.
Hayvanların İslami açıdan kesime uygun olup olmadıklarını kontrol ediyoruz ve onlardan seçtiğimiz, onayladığımız, beğendiğimiz hayvanları da küpeleyip kesimhanemize nakledeceğiz. Buradaki ekiplerimiz hayvanların kontrolünü sağladı ama biz sizlere de gösterelim. Şöyle dişlerini görüyorsunuz. Hayvanımız kapak atmış. Boynuzlarında herhangi bir sıkıntı yok. Görünen bir yarası vesaire yok. Hayvanımız kurban edilmeye müsait, uygun bir hayvan.
Bugün burada kurban için aldığımız hayvanları kontrol ediyoruz. Her biri İslam'ın kurban şartlarına uygun olarak özenle seçildi.
İnşa ettirmiş olduğumuz kesimhanemizde en hijyenik ve en iyi standartlarda bunların kesimini gerçekleştirip bu bölgedeki insanlara sizlerin iyiliklerini onlara ulaştırmaya çalışacağız.
Allah hayır sahiplerinin hayırlarını kabul etsin.